Bugün korku günü. Amanda. Aman da aman. Hep Pınar sosis mi aldın sen?
Bunlar sosis de alırmış. Aman da aman.
Sen bana Pınar sosis yapar mısın? Yerim seni, yerim.
Yerim seni ben, yerim yerim.
Tipe bak. Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün korku oyunu olan Amanda oynayacağız. Fakat Arkadaşlar korku oynayacağız fakat öyle değişik bir korku oyunu ki aslında korku oyunu değilmiş. Yani girerken bana şey dedi, abi korku oyunu diye geçiyor ama korku oyunu değil aslında dediler. Umarım korkmam. Eğer korkarsam o çocuğu bulacağım. O yorum atan çocuğu bulacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama yani bakıyorum hiç korku oyununa <laughs> benzemiyor, tiplere bak ya. Ve başlıyoruz. Eve bak. Uy oğlum. Uy. Ev güzel ha. Evet, galiba bu eve geldik ve on kişi geldik. Jack konuşuyor. Herkes evime hoş geldi diyor. Hoş bulduk Jack. Oğlum biz partiye mi geldik ya? Uuu. Çok çılgınca görünüyor falan diyor. Jack burada. Ah. Ne yapıyoruz? on beş saniyemiz var. on beş saniyede evi mi gezeceğiz? Keşfediyoruz ha, evi keşfediyoruz. Evet, burada mutfak var. Oo harika. Burada çamaşırlık var. Ulan var ya, dünyanın en iyi şeyi olabilir. Uuu mutfak masası. Aa pizza var. Mükemmelmiş ki. on saniye doldu. Yapacağın işe başlayacağım Jack. Evi iki dakika gezdireydin ya oğlum ya. Benim bir fikrim var diyor. Gerçekten fikri çok mu? Arkada çocuk mu öldü az önce? Diyor ki oyun oynayalım diyor. Come on guys diyor. Hadi çabuk diyor, oyun oynayalım. Yes lan ulan. İşte senden bunu istiyordum Jack ya. Vallahi ben parti yapmaya geldim oğlum buraya ya. Bilgisayar falan yok mu oğlum? Bilgisayar yoksa park var. Çocuğun evinin kendine özel parkı var. Tramboline binelim. Biri karşıma geçsin. Trambol. Trambolin bozulmuş. Tamam o zaman salıncağa binelim. Birisi beni sall sallayabilir mi? Salıncak da bozuk. Allah'ım ya. O zaman kaydırakta kayarak eğlenelim. Ya Jack. Hiçbir şey çalışmıyor bak. Futbol topu da çalışmıyorsa eğer oyundan çıkacağım. Uuu çalışıyor çalışıyor, futbol topu çalışıyor. Kanka bir saniye şurada bir gol atabilir miyim? Şurada iki saniye gol atayım la, bir bırak be. Topu bir bıraksana kanka. Kanka topu bırakın. Allah sesi, ben gol atacağım, gol atacağım. Ulan Jack falan bir şey anlatıyor da ben gol atmak istiyorum. Bu ne oğlum, küçük bir tane çocuk geldi la yarım. Allah'ım gol de atamadık ya. Evet bu kadar yeter diyor. Pizza mı? Ne pizzası la? Daha oyun oynamadık ki, nasıl yetiyor? Yemek vakti. Oyun vakti iki saniye sürdü.
Evet, pizza yiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz güzel gerçekten. Evet, pizzayı da yedik Jack. Şimdi ne yapıyoruz? iki saniyede bunu sürdü. Yani bu da iki saniye sürdü. O anne geldi le. Galiba Jack'in annesi geldi. Hayır anne, arkadaşlarım şimdi gidecek diyor. Oğlum annesi kızdı, ışıkları mı kapattı ya? Arkadaşlar lütfen Amanda filmini izleyelim diyor. Uuu, film izleyeceğiz. Tamam, film geçeceğiz. Çok güzel. Sadece yarım saat süreniz var diyor annesi de. Ya anne tamam, iki dakika oyun oynayacağız ya. Jack'in annesi Allah seversen teyze. Teyze ondan sonra yatağa geçiyoruz diyor. Ya teyze iki saniye oyun oynadık. iki saniye pizza yedik. Burası parti. Burada teşekkürler anne diyor. Ya oğlum yarım saatimiz var. Yarım saat neyimize yetecek lan bize? Benim en az beş altı saat bilgisayar başında oyun oynamam lazım. Evet, diyor ki birinci bölümü bulun diyor. Amanda filminin birinci bölümünün kasetini bulacağız galiba arkadaşlar. Her şey mükemmel, onu da biz yapalım. İyi la, en azından on kişiyiz, kalabalık. O biri buldu. Tamam iyi la, sen bulduysa tamam. Ne yapıyoruz? Televizyona mı takacak onu? Uuu, çok güzel film gecesi vakti. Acaba ne film izleyeceğiz merak ediyorum gerçekten. Evet, kocaman bir tane kaset takıyor. Amanda Macerası diye bir film. Hadi bakalım. Uuu, çok güzel. Oo, galiba gerçekten film izliyoruz. Eee hani film izleyecektik. Ne oldu la? Merhaba ben Amanda. Filmin içine mi girdik? Diyor ki anneannem için diyor sebze toplamanız lazım diyor. Anneannesi koyun muymuş? Evet arkadaşlar, Amanda'yı sonunda bulduk. Oyunun mantığını şu anda yavaş yavaş çözmeye başlıyorum. Amanda'yı bulduk ve Amanda'nın bir tane babaannesi var. Babaannesi koyun. Şimdi sebzeciye gideceğiz. Karşıda market. Bir daha dakika oğlum, arabalar gel. La öldüm, dur dur dur. Dur. Oo, çocuk araba bacağımı kırdı ya. Markete geldik, tamam. Bunlar buraya ışınlanmış. Siz arka şurada değil miydiniz Amanda'cığım? Diyor ki anneannem için sebze toplayın diyor. Tamam toplayak hadi top, Allah aşkına toplayak. Ve sonucuyu da şimdi bırakıyorum ve bitiyor. Toplam sekiz tane havuç topladık. Galiba anneannesi yemek yapacak. Ama havuçla ne yemeği var anneanne vallahi ben bilmiyorum. Koyun anneanne. <laughs> Tamam şimdi onları anneanneme verin diyor. Değil mi? Çok güzel, evet işimizi hallettik. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. La oğlum film ama filmi izlemiyoruz. Filmi oynuyoruz. Ulan Jack ne güzelmiş la. İkinci bölümü bulun diyor. Hemen bulayım. Arkadaşlar şu an kaset arıyoruz. İkinci bölümün kasetini arıyoruz, tamam mı? Bütün evde birleştik. O ne buldum? Vallahi buldum. Kocaman bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Bende büyük kaset var. <laughs> Bende büyük kaset mi olur ya? Bu neymiş ya? Tamam kaseti takıyoruz televizyona. Hadi izleyelim bunu da. Kaseti de kafamı çek. Kafamı çekseydim bari. Kafamla kasetin arası sıkıştı. Neyse film izliyoruz. Canım gitmiş. Kasetle kafamı arasında sıkıştığı için canım gitmiş ya. Ya anneanne ne diyor? Ne oluyor la? Film bozuluyor bir dakika. Aman da kendini mi tanıtıyorsun? Şimdi anneannesi için et bulmamız gerekiyormuş. Şaka mı bu? Et dükkanında bulabilir misiniz diyor.
Iıı, kafayı yiyeceğim. Oğlum bir ne yaptın lan? Film...
My call is for the and call is night. The person in call.
Ne demek?
I don't be thank you. I don't news and why. Ben gidiyorum, işim var.
Biz film izliyorduk hani ya. Arkadaşlar izlediğimiz filme bak. Birisinde havuç toplamaya gidiyoruz. Diğerinde et toplamaya gidiyoruz. Ve bu oyun korku oyunuymuş bir de. E bir de Amanda'nın anneannesi koyun. Bir de arabalar gelince çarpıyor, yere düşüyoruz. Tamam, et dükkanını bulduk la.
A few moments later.
Evet galiba ikinci bölümde bitti ve anne kızmaya başladı. Hadi artık yatak vakti. Ya anne ya bir dur ya. Bir tane daha film var, tamam. Çabuk üçüncü bölümü bulun, onu da izleyin diyor. Tamam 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 tamam. Son bir tane bölüm kaldı zaten. Onu da izleyek de ondan sonra yatarız anne, bir dakika dur ya. Tamam arkadaşlar, partiye devam edebilmek için bulun ve buldum. Tamam buldum. Üçüncü bölümü de izlemek için geliyoruz. Aa ay, çocuklar da bulmuş zaten. Tamam şimdi televizyona takıyorlar bunu. Hadi bakalım üçüncü bölümü de izleyeceğiz. Umarım bu sefer anneanneye bir şey toplamıyoruzdur ya. Oh. Ne oluyor? Herkes hoş geldi diyor Amanda. Bu üçüncü episode. Hoş geldiniz üçüncü bölüme diyor. Az önce anneannene havuç topladık, et verdik falan Amanda. Ne oldu? Aha, anneannesi bağırıyor. Kaçın arkadaşlar, bu şeytan diyor. Oğlum. Allah ne oluyor? Amanda'ya bakın, yere düştü. Amanda. Allah Amanda geliyor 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 geliyor. Oğlum kaç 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 kaç. Çocuğu kurtarmamız lazım. Çocuğa yardım edebilir miyiz? Arkadaşlar bir toplanın da şu Amanda'yı bir yenelim. Allah'ın sesi. Şuna bir tane yumruk atsam. Hayır hayır hayır. Kanka pardon pardon pardon. Amanda Allah'ın sesi. Özür dilerim kanka. Benden hızlı mı koşuyor acaba? Bu benden galiba hızlı koşuyor. Bir dakika hop salıncaktan hop çalıma attım arkadaşlar hop. Amanda'ya şöyle sağdan atıp soldan geçtim. Amanda çalım yemiyor. O zaman Amanda geç kaleye, bir tane şut çekeyim hop bir tane şuna vurdum. Ulan topa vurdum, top da gol olmadı zaten. Aman da gel şurada oğlum bir maç yapak. Bir dakika dur. Aman da vurma, öleceğim vallahi öleceğim. Vallahi sese vurma lütfen abi. Oğlum bu lanet olası Amanda'ya ne oldu? Oh. Aa, çalım atmanın yolunu buldum. He seni çakal. Ne oldu la? La oğlum bu niye hızlı koşuyor? Bir dakika çalım atacağım yine. Ah. Yok oldu. Nereye gitti bu diyor. Oğlum az daha öldürecekti lan Amanda beni. Arkadaşlar çabuk buraya gelin diyor babaannesi. Babaanneyi bulacağız. Babaanne nerede? Aa buldular. Diyor ki aa babaanne buradaymış. Diyorlar ki sizi güvenli bir alana götüreceğim diyor babaanne. Ya Amanda'ya bir bak Allah seversen. Az önce bize havuç aldırmıyor muydu bu kız? Ne oldu ya? Oo Jack ne yapıyorsun lan? Allah'ım ya. Arkadaşlar burada ileriye doğru mu gidiyor? Aa, bu ne? Arkadaşlar. Ve geldik. Selamun aleyküm. Bura nere la? Evet Jack. Allah sesini nereye geldik? Hepsi senin başının altından çıktı Jack. Yemin ederim bir tane partiye çağırdın bize. Aman da filmi izleyeceğiz dedin. Yemin ediyorum izlediğimiz filme bak. Nereye geldik la? Arkadaşlar bize sopa verdi Jack. Eee sopaları ne yapacağız kankalar? Hadi gidelim. Kime ne, ne <laughs> yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar diyor Jack. Anlat oğlum anlat anlat. Şimdi yemin ediyorum var ya şu sopayı kafana indireceğim ya. Diyor ki iki farklı kapı var, birisini seç diyor ve dikkatli ol diyor, birisinde tuzak var diyor. Eee nasıl seçeceğiz biz bunları? dokuz saniyemiz var. Ne? Sağ taraf. Sa tamam tamam sağ taraf. Sağ... Allah! Sağ taraf değilmiş. <laughs> La oğlum sol taraftan gidecektik. Bizi kim sağ taraftan soktu ya? Oğlum on saniye süre veriyorum, bir de bize tuzak veriyorsun. Yemin ediyorum kafana vuracağım şimdi şu sopayla ya.
Evet arkadaşlar diyor, bu bir obi diyor. Oho başlıyoruz ya. Obi benim işim oğlum, çekilin la. Obi benim işim, çekilin. otuz saniye mi? Oho ben on saniyede yaparım lan bu parkuru oğlum. Ben parkur prosu Emirhan Güler'im, izle. Bitti. Oğlum sopayı kafana vuracağım Jack şimdi. Hepsi senin yüzünden geliyor var ya başımıza. Evet güzel iş diyor. Tebrik ederim diyor. Sağ ol Jack. Allah seversen sağ ol. Şimdi ne yapıyoruz Jack? Allah seversen. Bir de film izleyecektik alt tarafı. Oho nereye geldik? Bu ne? Oho arkadaşlar Amanda'nın evine geldik. Şuna bakın. Olduğunuz yerde durun diyor. Niye ki kanka? Ne oldu ki? Tamam biz eve gidebilir miyiz Amanda diyor Jack de. Jack var ya neredesin lan? Kafana sopayla vuracağım şimdi Jack. Bekle yanına geliyorum. Gelemiyorum, yukarıda kaldı Jack. Evet Amanda galiba Allah. Burada kalacaksınız sonsuza kadar falan deyip gülüyor oğlum. Ne diyorsun la? Arkadaşlar başımıza bir şey gelecek. Oh. Bu ne lan? Ya Jack kafana vuracağım şimdi sopayla Jack. Bu ne ya, ne yapacağız biz bunları? Aa, aa bir dakika. Bu ne? Canı var. Aa bunlardan bunları öldüreceğiz. Allah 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 Allah. Tamam olayı çözdüm. Arkadaşlar bunları yok edeceğiz. Fakat uzun süre durduğumuzda yok oluyoruz. Vallahi billahi bir şey. Ah lavlar geliyor. Lavlar geliyor. Bunların üstüne çıkıyoruz. Tamam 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 buldum buldum çözdüm olayı çözdüm. Oo arkadaşlar bakın şu daha aşağıda, bu daha üstte. La ölmeyin la. Oğlum herkes öldü mü? Bir Jack kaldı, bir ben kaldım, bir de şu çocuk kaldı. Tap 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 tap. Hayır. Ben de öleceğim ama. Ben de öleceğim ama. Allah'ın seversen çok az canım var. Umarım ölmem. Bir dakika tamam. Çok iyi oynamam lazım arkadaşlar. Konsantre olup oynuyorum şimdi. Tamam birisini patlattım. Bir tanesini patlattım arkadaşlar. Tamam çok güzel çok güzel. Şimdi diğer tarafa gideceğim. Ama galiba biraz da lavlar yükselecek. O yüzden birazcık bekliyorum arkadaşlar. Tamam kaça kaça oynarsam hiçbir şey olmaz. Başımıza hiçbir şey gelmez. Ha lavlar yükselmiyor la. İyi o zaman ben de gidiyorum o zaman. La lavlar yükseliyor. Bir dakika bir dakika ben de çıkayım. Oh, çıktım. Ulan son saniye kurtuldum ya. Tamam zincirleri kırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kankam sen bir tanesi kır, ben bir tanesi kıracağım. Ama bir şey diyeceğim, benim canım çok az. Evet, Amanda'yla baş başa kaldık. Aman ne güzel. Bir tane vursa öleceğim. Aman ne güzel. Aman aman Pınar sosis mi aldı sen? <laughs> Arkadaşlar ben bunu sizce yenebilir miyim? Pro oynarsam yenerim. Pro bir şekilde oynamam lazım ama. Ama o da aşırı zor ya. Hemen birisine baya patlattım. Baya canı azaldı. Tem tem tem. Lavlar geliyor. Tamam ben bunları halledip geliyorum iki saniye. Ve burada patlattım. Harika. Son bir tane kaldı. Allah seversen. Allah seversen. Bir dakika. Ve bitmek üzere ve bitti. La gene mi lavlar geliyor? Bitirmiştim ya. Arkadaşlar mini minnacık canım var mı galiba kazanacağım. Aman da ulan var ya. Şimdi kafayı seni sopana vuracağım ha. Ve hayır diyor. Evet evet evet. Görüşürüz ben diyeceğim, bay bay. Üzgünüm falan diyordu. Vallahi ama de ben de üzgünüm. Kusura bakma yani. Bir korku filmi izleyek dedik. Oh babaannesi geldi. Merhaba arkadaşlar diyor. Torunlar sizi buldum falan diyecek galiba. Neredesin sabahtan beri sizi arıyorum diyecek. Babaanne sabahtan beri senin torununla uğraşıyoruz ya iki saattir. Bana güveniyor musunuz diyor. Bize bir tane seçenek sunacakmış, bana güveniyor musunuz diyor. Eee hayır yani sana güvenmiyorum açıkçası. Ben kimseye güvenmiyorum. Ben sadece kendime güvenirim. Jack'e de güvenmiyorum. Babaanneye de Amanda'ya da. Hiçbirine güvenmiyorum la.
Evet babaanne, sana güvenmediğim için umarım bana çok kızmamışsındır. Sana size yardım etmek istemiştim arkadaşlar diyor. Ee, başımıza bir şey gelebilir mi? Hey bir dakika, Amanda nerede? Amanda'yı öldürdüm oğlum, iki saattir ona uğraşıyorum la Allah'ım ya. Onu öldürdünüz mü diyor. He öldürdük. Ne yapak, lavın içine attım yani Amanda'yı. Kusura bakma babaanne. Bir dakika, benim iyi bir fikrim var. Babaanne ne anlatıyorsun?
Ne anlatıyor hoca ya?
Evet, Sinan Engin cevap vermedi.
Hoca ne anlatıyor? Hoca ne hoca? Ben sana söyleyeyim, on beş dakikada bir kafayı beyni gidiyor geliyor, başka beyin geliyor.
Burada benimle beraber bekleyin diyor. Fakat Amanda aranıyor diyor. Bir dakika. Amanda ölmedi mi? Aa kötü son diyor. Lobiye dön diyor. Kötü son mu yaptık la? Cidden mi? Aa kötü son yapmışız ve arkadaşlar dört farklı son varmış. Eğer bu sonların devamını çekmemi istiyorsanız tabii ki de like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.